Peugeot markasının Aralık 2025 güncel fiyat listesi kapsamında binek ve ticari modellerine ait markanın resmi internet sitesinden alınmış olan fiyatları şöyledir. Yeni modele hoş geldiniz. Onlarca kategoride, yüzlerce çeşit ürün bu adreste. Birbirinden güzel kampanyalar sizi bekliyor. Güvenle al, keyifle kullan. Alpera Shop. Binek araçlar. i208 GT. Elektrikli, 100 kW, 136 beygir gücü. Kasım fiyatı, 1.922.000 TL. Aralık fiyatı, 1.922.000 TL. e-308 GT. Elektrikli, 115 kW, 156 beygir gücü. Kasım fiyatı, 2.341.500 TL. Aralık fiyatı, 2.341.500 TL. 408 Eler, 1.2 PureTech, 130 beygir gücü, benzin, 8 ileri otomatik. Kasım fiyatı, 1.995.000 TL. Aralık fiyatı, 1.995.000 TL. Eler, 1.2 hibrit, 145 beygir gücü, benzin, 6 ileri otomatik. Aralık fiyatı, 2.290.000 TL. Eler, 1.2 hibrit, 145 beygir gücü, benzin, 6 ileri otomatik, cam tavan. Aralık fiyatı, 2.370.000 TL. Eler, 1.2 PureTech, 130 beygir gücü, benzin, 8 ileri otomatik, cam tavan. Kasım fiyatı, 2.075.000 TL. Aralık fiyatı, 2.075.000 TL. GT, 1.2 PureTech, 130 beygir gücü, benzin, 8 ileri otomatik. Kasım fiyatı, 2.384.000 TL. Aralık fiyatı, 2.384.000 TL. GT, 1.2 hibrit, 145 beygir gücü, benzin, 6 ileri otomatik. Aralık fiyatı, 2.670.000 TL. 2008 Eler, 1.2 PureTech, 130 beygir gücü, benzin, 8 ileri otomatik. Kasım fiyatı, 1.879.000 TL. Aralık fiyatı, 1.879.000 TL. Eler, 1.2 hibrit, 145 beygir gücü, benzin, 6 ileri otomatik. Aralık fiyatı, 2.238.000 TL. GT, 1.2 PureTech, 130 beygir gücü, benzin, 8 ileri otomatik. Kasım fiyatı, 2.303.000 TL. Aralık fiyatı, 2.303.000 TL. GT, 1.2 hibrit, 145 beygir gücü, benzin, 6 ileri otomatik. Aralık fiyatı, 2.370.000 TL. i 2008 Eler, elektrikli, 100 kW, 136 beygir gücü. Kasım fiyatı, 2.014.000 TL. Aralık fiyatı, 2.014.000 TL. Eler, elektrikli, 115 kW, 156 beygir gücü. Kasım fiyatı, 2.074.000 TL. Aralık fiyatı, 2.074.000 TL. GT, elektrikli, 115 kW, 156 beygir gücü. Kasım fiyatı, 2.214.000 TL. Aralık fiyatı, 2.214.000 TL. 3008. Eler, 1.2 hibrit, 145 beygir gücü, benzin, 6 ileri otomatik. Kasım fiyatı, 2.670.000 TL. Aralık fiyatı, 2.670.000 TL. Eler, 1.6 plug-in hibrit, 195 beygir gücü, benzin, 7 ileri otomatik. Kasım fiyatı, 3.250.000 TL. Aralık fiyatı, 3.250.000 TL. GT, 1.2 hibrit, 145 beygir gücü, benzin, 6 ileri otomatik. Kasım fiyatı, 2.890.000 TL. Aralık fiyatı, 2.890.000 TL. i 3008. Eler, elektrikli, 157 kW, 210 beygir gücü. Kasım fiyatı, 2.464.500 TL. Aralık fiyatı, 2.464.500 TL. GT, elektrikli, 157 kW, 210 beygir gücü. Kasım fiyatı, 3.445.500 TL. Aralık fiyatı, 3.445.500 TL. 5008. Eler, 1.2 hibrit, 145 beygir gücü, benzin, 6 ileri otomatik. Kasım fiyatı, 3.155.000 TL. Aralık fiyatı, 3.155.000 TL. GT, 1.2 hibrit, 145 beygir gücü, benzin, 6 ileri otomatik. Kasım fiyatı, 3.355.000 TL. Aralık fiyatı, 3.355.000 TL. i 5008. Eler, elektrikli, 157 kW, 210 beygir gücü. Kasım fiyatı, 3.365.500 TL. Aralık fiyatı, 3.365.500 TL. GT, elektrikli, 157 kW, 210 beygir gücü. Kasım fiyatı, 3.502.000 TL. Aralık fiyatı, 3.502.000 TL. Ticari araçlar. Rifter. Eler, 1.5 Blue HDI, 130 beygir gücü, dizel, 6 ileri manuel. Kasım fiyatı, 1.442.000 TL. Aralık fiyatı, 1.442.000 TL. Eler, 1.5 Blue HDI, 130 beygir gücü, dizel, 8 ileri otomatik.
Kasım fiyatı, 1.739.500 TL. Aralık fiyatı, 1.739.500 TL. GT, 1.5 Blue HDI, 130 beygir gücü, dizel, 8 ileri otomatik. Kasım fiyatı, 1.986.000 TL. Aralık fiyatı, 1.986.000 TL. Expert Traveller, Eller, 2.0 Blue HDI, 180 beygir gücü, dizel, 8 ileri otomatik, 8+1. Kasım fiyatı, 2.245.500 TL. Aralık fiyatı, 2.245.500 TL. Eller, 2.2 Blue HDI, 180 beygir gücü, dizel, 8 ileri otomatik, 8+1. Kasım fiyatı, 2.315.500 TL. Aralık fiyatı, 2.315.500 TL. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayınız.